Arkadaşlar merhabalar. Woodbine Kanada çalışmalarım bitti. Bunun kaydını birlikte yapacağız bu kez. Çalışmayı da birlikte yapacağız. Daha önce yaptığımız gibi bilmeyen arkadaşlar vardı. Hem de aynı anda ne çıktığını da görmüş olalım. Birinci koşusu Maiden. Kanada'ya ilk defa çalışma vermekteyim ki aşağı yukarı dünyanın neresine gidilirse gidilsin yarışlar handikaplar olduğu sürece sonuçlar çok kolay kolay değişmez arkadaşlar. Yarışların şartları, handikapları, durumları her neyse ona göre yarışlar sonuçlanır. Kaliteli atlar her zaman kalitede kalırlar, her zaman ön planda olurlar. Handikap yarışları aynı, açık yarışlar aynı. Kanada'da çok fazla bir değişkenlik göstermeyecektir. Birinci koşuyla başlayalım. Birinci koşuda dört yaşında atlar avantajlıdır. Maiden koşuda. Son yarışları önemli. Baktığım zaman da pek öyle iç açıcı performanslar da yok. Ben gene de şunu yapayım. dört yaşta safkanlar avantajlı koşarlar. Mesafe uzun koşmak isterlerse tabii. Ve bizim e, Maiden'ları şöyle de biliyoruz ki tabloda çıkan ilk iki atlar, üç atlar sıralamada böyle gider genellikle. Bu şekilde işaretlemiş olayım. Kalite handikap puanları bir, iki ve bir nolu safkanları işaret ediyor. bir burada şanslı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. bir, iki, tekrar on iki, dokuz, beş, altı. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız bu birinci maiden koşudan. Zor bir yarış gördüğüm kadarıyla. Performansları olmayan çok zayıf atlar bunlar. Son yarışlarına bakarak söylüyorum tabii. Geldik ikinci koşu altılı başlangıcı. Jokey Şahin Civacı var. Şahin valla e, Kanada'da at biniyor bizim Türk jokey. Başarılar, tebrikler de söyleyeyim. Başarılar da dilerim kendisine Şahin. Bakalım hem izlemiş olacağız. Yani bizim biz böyle bir milletiz ya. Fark etmiyor Kanada falan. Dünyanın neresinde olursa olsun. Biz de böyle. Türk milletiyiz. Her yerde varız. Şahin'in atına bakıyorum. Biraz geri planda kalan üç yaşlı ata biniyor. Ee, kalite handikap puanları şartlarda kazanç bölgesinin birinci, ikinci atları önceliklidir, önemlidir. Burada dört yaşında bakın avantajlı koşan Altınoğlu Safkan var. Bu safkan normalde yarışın favorisi olur arkadaşlar. A G F'lerini almadım. Pist değişikliği, Çıkan atlar bunlar olacaktır. Erken vereceğim çünkü programı. Ee, pist değişirse arkadaşlar tablo e, şaşar. Doğru vermez. E, kalitede kalan atlar olsa da kumda farklı şeyler olur. Pist değişikliğine de dikkate almayın. Çıkan atların yerine de bir sonraki kalitede kalan atları değerlendirebilirsiniz. Öncelikle kazanç bölgesine gittik. İyi atımızı bulduk. Altınoluk Safkan burada bende favori çıkar. Bu at geçebilecek kapasiteye sahip, bakın iki tane at var. dört ve on iki. yetmiş beşer kalite puanlarını veriyorlar ki önemli. Çok sürprizli de sekiz ve on bir nolu safkanları öneririm. Gene kazanç bölgesinin altmış kalite puanını veren yedi nolu safkanını. Bu yaptığım şey bir bültendir arkadaşlar. Atların genel durumlarını ortaya çıkartan, bilgi vermek amaçlı kullandığım bülten çalışmam bu şekilde. Ee, kesinlik tabii ki kesinlik yoktur. At yarışı sonuçta oynadığımız şey. Buranın en kötü atı gö- gö- görünen ellilikler var mesela. dokuz, on gibi atların, yani onların da şansı vardır. At yarışı dediğim gibi biz iyisini bulmaya çalışıyoruz. Bazen e, iyi gidiyor, bazen hiç alakasız atlar da geliyor. Diğer hipodromlardan biliyorsunuz takip eden arkadaşlar. Maiden koşuyla devam ediyor. Üçüncü koşu. Çok atın handikap puanı yok. Olanlardan gideceğiz. Burada gene kalite puanları esas almak zorundayız bu maidenlarda, şartlılarda. İyi, iyi ata iyi handikap verirler. İyi kilo verirler. Mantığı budur. Dünya genelinde de bu böyledir arkadaşlar. Bir tanesinin işaretini vereyim ama az atın handikapı var ve kalite puanları birbirlerine çok yakınlar. dört iki yapan şu kilo iyi bir kilo değildir arkadaşlar. Büyük bir ihtimal apranti biniyordur. Yani bu kilo indirimi iyi bir şey değil. altmış iki ile üç önereceğim. Safkan olur burada. Bir puan bir puandır. En azından iki ile altıdan bir puan önde. Bu arada handikapsız atlar var. Favori plaseye verirlerse mutlaka dikkate alın. Benim önerim sadece üç, görebildiğim iki, altı çok yakınlar yani birbirlerine. Kazanç bölgesi birinci atı bir nolu safkan. Burada yapacak bir şey yok. Geçiyorum. Tamamen A G F'lere kalıyoruz orada. Dördüncü koşu şartlı. Kısa mesafeli bir şartlı yarış. Kazanç bölgesinde kalitede kalan atı arıyoruz şu an için. Sonra da sürprize çıkan atlarımıza bakacağız. Aradığımız atlar onlar.
Burası para kazanan atların olduğu bölge arkadaşlar. Formda olan atlar, para kazanan atlar, kaliteyi düşürmeyen atlar aradığımız atlar ki yaşlı at olursa iyi olur. altmış kalite puanı ile kazanç bölgesinin birinci atı on iki nolu Safkan. Burada da iki tane kayıt var. Demek ki çıkacak at var demektir. Justin diye adam iki tane ata biniyor, deklare olmuş. Biri çıkacaktır. Büyük bir ihtimal dokuz çıkar buradan. Kazanç bölgesinin kalite atını bulduk. Sürprizini kim yapar? Bak, çok bariz yetmiş kalite puanını veren iki nolu Safkan. Direkt yarışın net olarak sürprizini yapacak atlardan biri altmış sekiz. Diğeri sekiz nolu Safkan. Kimura. Bu iki safkan da çok ön planda. Kimi geçecekler? on ikiyi geçecekler ki on iki geri planda kalır bu durumda. altmış bir ile iki atımız daha var. altmış üç ile üç yaşında dezavantajlıdır. üç yaşlılar dezavantajlı koşarlar. Gene de kazanabilir bakın yüksekte kalite puanı. altmış bir on nolu Safkan. Bunlar da çok sürpriz öner-, önerebildiğim safkanlar görebildiğim kadarıyla. Bu kadar. Burası şartlı yarış. iki sekiz on ikiyi geçerler, geçmeye çalışırlar. on bir de yarışın sürprizlerini imza atarlar. Çıkacak atlar da olacaktır gördüğüm kadarıyla. Ona göre de değerlendirme yaparsınız arkadaşlar. beş dokuz yarışta en çok ikramiye kazanmış. Buraya kayıt yaptırmış atlar. Kaliteli puanlarını düşürmemeleri gerekiyordu önermem için. kırk yedi ile bayağı düşürmüşler. Ben de geri planda çıkanlar. Geldik açık yarış dişi, açık dişi, açık favori plase dış, dişi yarışlarda sürpriz olasılığı her zaman mevcuttur arkadaşlar. Herhangi bir dişi yarışında her zaman için sürpriz olasılığı vardır. Bu bilgiyi aktarmış olayım. Bu da gene e, şartlı statüsüne tabi safkanlardır. Şahin at biniyor burada. Bakın. Bizim Türk jokeyimiz. Buraya bile gittik yani. Kanada'dayız. Hemen bakıyorum altmış sekiz altmış üç. Öncelik kazanç bölgesi dediğim bu bölgenin atları iki nolu Safkan. Bu yarışın favorisi, net favorisidir. iki nolu Safkan az yarışıyla geldi buraya. Kalite puanını düşürmedi bakın altmış üç. Bu atı geçecek atlar altmış sekiz, altmış bir, altmış beş ile bir beş altı nolu safkanlardır. Bunlardan bir kalite puanıyla da ciddi rakiptir. iki nolu Safkan arkadaşlar. iki bir bir iki bizim e, Şahin Cıvacı altı ve beş nolu safkanları öneririm. Sürpriz yapabilecek kapasiteye sahip safkanlar. Benim görebildiğim bu açık dişi yarışta. Geçiyorum altıncı koşu. Burası da açık dişi. Favori plase yine ağırlıklı olmasına rağmen dişi olduğu için arada bir sürpriz, güzel sürpriz çıkartıyorlar.
Yani kalitede kalmaz ise bu atlar benim bulma ihtimalim çok zor oluyor. Arada bir getiriyor. Şirketin atı diyorum, bazı atlar geliyor böyle. Sondan birinci, ikinci kalitede kalmış tabi A G P'leri düşük atlar bunlar. Onlar geliyor ki yapıyorlar. Bakalım Kanada nasıl bir hipodrom onu da bilmiyoruz. Açık dişi yarışında kazanç bölgesi çok yakın arkadaşlar birbirlerine. elli beş elli yedi, altmış üç altmış dokuz, altmış üç ile son yarışını kazanan bir nolu safkan. Tekrar altmış üç ile gene tabelada kalmış beş nolu safkan. Bunlar yarışta şanslı olabilecek safkanlar. Sürprizini iki atımız var bakın, dokuz ve dört nolu safkanlar yaparlar. altmış dokuz ile gene aynı şekilde sekiz nolu safkan. Bunlar sürpriz dediğim yapabilecek kapasiteye sahip yakın atlar birbirlerine. bir beş de öyle. Ve kazanç bölgesinden gene elli yedi puanıyla da üç nolu safkanı söyleyeceğim ama çok az söylüyorum. Yakın çıkıyorlar arkadaşlar, o yüzden buradan A G F'lere de bakarsınız. İlk dört atın içerisinde bunlardan hangisi varsa onları dikkate alırsınız. Ya da çok at yazan arkadaşlara da önermiş olayım bu şekilde. iki gelirse de yarışta başka şeyler olmuştur. ikinin e, en kötü at iki işlerinde. En zayıf at o. Geçiyorum burayı da. yedinci koşu, son koşudayız. Açık üç yaşlıları. Mesafe iki bin. Yani tek çıkabilecek bir at. Buna bakacağım ama çıkmadı şu ana kadar. Net öyle bir bu rahat bir şekilde tek olur diyebileceğim. üç yaşlar dezavantajlı koşarlar bu mesafeleri. Dişi atlar. Bunlar boş kayıt bence. Zor kazanırlar. on ve iki nolu safkanlar. elli beş, elli iki, seksen kalite puanını veren on dört nolu safkan yarıştan çıkmaz ise bu grubun en şanslı atı olarak karşıma çıktı arkadaşlar. seksen kalite puanı veren bu safkan. Maiden at üç nolu safkan Maiden'dan çıkmamış ama kalitede kaldı. altmış yedi, altmış sekiz, sekiz, on üç, altı çıkacak atlar vardır. Hem eleme oradan da yapılır. Hem A G P'lere gene bakarsınız diyeyim. Ee, gene kazanç bölgesi atları on iki altı. Tek olur mu? on dört. Vallahi kazanma ihtimali çok yüksek bir safkan. Yani şansımızı deneyebiliriz bu atta.
Öyle rahat bir tek burada da yok. Bakın öyle şu at gelir diyebileceğim bir at yok. Burada da iki bir çok yakın çıksalar da ikinin tek olma ihtimali var arkadaşlar. Handikap puanı yüksek olan bu iki, iki nolu safkanın bu yarışı kazanma ihtimali var. Onu söylemiş olayım sizlere. Diğer yerlerde bakıyorum tek çıkabilecek bir at var mı diye. Bu sekiz iki de çok şanslı koşuyorlar bu yarışta. sekiz iki, on iki. Yani Maiden, buranın A G F'sine bakacağız. Bilmiyorum Maiden'ı. İkinci koşusu burada da öyle net bir atım yok ama dört yaşında atlar var. altı yaşında, beş yaşında. Bu atlardan birinin kazanması normal. Hani öyle sağlam şu tek olur diyebileceğim sadece açık beşinci koşuda iki nolu safkan bir nebze ön planda oluyor arkadaşlar. Ve son ayaktaki on dört nolu safkan da sürpriz tek olur. Görebildiğim kadarıyla bu kadar çalışmalar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.